Birini verecekmiş. Dedim ben, ben alayım dedim ya. Değil mi? Biraz şey yapıyor ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. <laughs> Tamam. Sevgi. Şöyle. <laughs> Sakata gelmeyelim. Şey yapıyoruz derken. Ya arkadaş. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün on yedi Ocak iki bin yirmi bir Pazar. Evet, size bir sürprizimiz var. Ne? Pekmezmiş adı. Hadi kızım. Amcamda iki tane köpek vardı, çoban köpeği. Birini verecekmiş. Dedim ben, ben alayım dedim ya. Değil mi? Biraz şey yapıyor ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Hadi gel kızım. Hadi gel, yeni evine gidiyorsun. Hadi. Ay ay. Allah'ım ya Rabbim. Hava. Evet. Bunun adı Pekmez. Amcamda ee, iki tane vardı çoban köpeği. Dişi bu. O da dişi. Verecek. Ha! Ha! Gel işte. Kameraya bak, bir şey yap. Bak, Yamuk Gaga Kazlar Vadisi'ne gidiyoruz. Hadi. Yani onun da kazları var. Bir şey yapmıyordu. İnşallah bir şey yapmaz kazları, ördekleri, tavukları diye umarak götürüyoruz. Nasibinden dün de hasta tavuklardan biri ölmüş. Mutlu oldum. Şimdi ütüledim. Şeyde, kalorifer kazanında yemek ısıtıp yemek yapıp kepekli şeyde falan vereceğim. Neyse, şimdilik introduction, giriş olarak bu kadarlık yeter. Vallahi o kadar soğuk ki ellerim eldiven var ama buz tuttu ya. Uf, Allah Allah. Ya Rabbim, bu kardan sonra felaket bir soğuk. Oradan mı çıksak ya? Gel hadi oradan gidelim. Evet, Pekmez yeni evine geldi. Bakın. Maşallah. Değil mi lan? Değil mi kız? Pardon. Lan altıyı nasıl kırdın lan orayı? Allah. Çocukmuş zaten şu. Dur. Orada evi böyle güneye bakan kısmını açık şey yaptım. Dur dur dur. Dur bakalım. Tamam. Heh, hadi hadi. Hoppa. Hoppa. <laughs> Tamam. Sevgiye muhtaç. Sevgiye aç herhalde. Tabi bütün şeyler. La arkadaş, şu odunları nereden çıkarıp geliyor? Şuralara taktırıyor geliyor şeyi zincirinden. Tamam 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 Pekmez, tamam dur gari dur. Heh. Ördekler daha cesur. Ördekler çok sallamıyor da kazlar çok korktu. Pek şey yapmıyorlar. Ye, ye, o, şunları yemeye bile gelmediler. <laughs> O kadar söyleyeyim yani, daha da döktüm.
Ördekler artık dayak yemeye alıştıkları için felaket bir buzlanma var arkadaşlar. Dediğim dün zaten soğuktu. Aşırı bir soğukluk var. İnsan buz tutuyor. Değil mi? Bak adamlara attığım havuçları şeyleri bile doğru düzgün yemiyorlar korkudan. Köpek bunları biraz düzenlerini bozdu. Bu, bu alışık kazlara, tavuklara, şeylere, çünkü orada da amcamın orada da vardı onlardan. Ama benimkiler alışık değil tabi. Böyle bir korku. Bakalım. <laughs> Evet, hasta bir tane tavuk vardı. Ölmüş. Ölmüş. Ben de ne yaptım? Temizledim. Tabi çiğ olmasın diye. Şimdi ayrı bir mangal yakacak halimiz yok. Kalorifer kazanında pekmeze pişiriyoruz. Bakalım Pekmez Efendi, Pekmez Hanım diyeceğiz. Efendi olur mu? Değil mi? Pekmez Hanım ne yapacak, beğenecek mi, yiyecek mi? Onu da beraber izleyelim. Yiyecek, ne yapacak yemek? Bir tane butu attık. Aa, duman. Fena kızarmamış ha. İyi, gayet iyi. Birazcık da şey olsun değil mi? Şurada soğuya olsun da ya da bir uygun bir yere koyalım. Kediler götürüp gitmesin. Bunu gelip alayım. <clears throat> Biraz soğusun. Hmm. Evet. Nasıl yiyecek bakalım. Evet, evet, evet. Evet. Mangalımızı da verdik. <clears throat> Dur bakayım bir. Dur lan. Dur bir. Sıcak mı? Niye yemedin? Ha? Amanin, amanin. Onu sen bir yiye bakayım. Şimdi elimi de ısırırsın. Kork korkuyorum senden. Dur bakayım. Ha. Heh, şöyle. <laughs> Sakata gelmeyelim. Şey yapıyoruz derken. Ya arkadaş. Bu nedir ya? Bu çalılarla şeylerle. Vallahi billahi. Bu adamın çalı sevdasını anlayamadım. Şurası da sende de suç var. Şunların hepsini kaldırmam lazım bir an önce. Bu adam oğluna karşı bir şey var. Topluyor geliyor. Ya biraz daha kısaltacağız şurayı. Gidemeyecek oraya. Ya odunları atacağız. Bir şeyler yapacağız yani. Neyse. Ye bakayım ben bir şu hasılları bitirmeden yamuk gagaya.
Tam pişmemiş, kanlı diye yemiyor. <laughs> Az daha pişirin abi diyor. Yarı kanlı yarı canlı olmaz mı diyor. Herhalde öyle dedi. Yine yiyor da. Az daha pişmesi lazımmış. He? İdare et gari ya, bu seferlik böyle olsun. Bir daha haşlama yapalım. Geri kalanını haşlayacağız. Bu hızlı olsun diye atıverdim mangala. Pekmez. İdare et. Evet. Durum bu. Yiyor bakalım. Afiyet olsun. Evet. Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün üzüntülü, üzüntülü bir haberle beraberiz. Daha bunun hoş geldin videosunu çekiyordum. Bir bitiremeden maalesef vefat haberiyle karşınızdayım. Köpeğim zehirlendi arkadaşlar. Nasıl zehirlendi? Pekmez. Köpek getirmiştim amcamdan. Köpek zehirlenip öldü. Normalde ee, biliyorsunuz pazar artıkları falan kazlar için topluyorduk. Bunlar da çöpün kenarlarına yemektir ekmektir koyuyorlardı. Ee, bu hafta çöp, bir çöpün kenarındaki poşet içinde yemek vardı. Yemek artıkları. Getirmiştim. Ondan sonra köpek biraz bir durgunluk oldu. Hafif. Tam anlamadım ne olduğunu. İşte dün kustu. Hatta ve hatta kan şey yapmış. Bağırsaklardan şeyden. Maalesef Pekmez öldü. Yani bunu bunu, bunu beceremedim. Köpek işini. Maalesef çok çok yazık oldu hayvancağıza. Aha, vallahi billahi var ya. Artık bunu gidip uygun bir yer kazacağız. Gömeceğiz yani. Sanki hala nefes alıyor, şey yapıyormuş gibi bir şey oluyorum ama bu videonun devamında da o ilk geldiği günleri, sevecenliği, kendini sevdirmek için uğraşması, şeyleri, yaptığı yaramazlıklar hepsi var. İnsanlar ölüyor. Hayat böyle maalesef bir acıklı, üzüntülü bir video oldu. Allah hayvan. Yani Gözümün önünde gitti ya. Yani hatta e, belki şey yapar diye dün sarımsaklı ayran yapmıştım ama demek ki bu kadar da şey yapamadık. Ya çok ciddi şey oldu. Zehirlenmiş. Maalesef pekmezi kaybettik arkadaşlar. Köpeğim öldü. Bakamadım. Bir daha ne zaman köpek yaparım yapamam onu bilmiyorum. Başım sağ olsun diyeyim. İnşallah bir daha böyle şeyler yaşamam bu hayatımda. Daha düzgün bakabilirim. Demek ki buna da ciddi şekilde özen titizlik göstermek lazım. Yani önüne gelen her şeyi vermeyeceğim. Bunu anladık. Bu da bize ders olsun diyorlar ama ders işte kötü bir ders oldu. Temel'in idam sehpasındaki son sözü sorulması hikayesi gibi oldu. Köpek öldükten sonra artık ders olsa da neyse bundan sonrakiler için. Evet arkadaşlar. Videonun kalan kısmı daha bir güzel ama ya da bunu son kısma mı eklesem? Evet, belki de son kısmı eklemek lazım. Başına bunu ekleyip de video sonuna böyle koyarsak, ben başına bunu koyup sonuna diğerlerini koysak çok video şey olmayacak. Evet. Hepinize sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Bunları Allah'ın dilsiz kulları, dikkat etmek lazım. Derdini, hastalığını söyleyemiyor, şey yapamıyor, anlayamıyoruz. Maalesef böyle üzüntü verici sonlarla karşılaşabiliyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah. Vefakar dostumuza yani bir mezar yeri kazdık, toprak gidip de bir çöpe atmaya şeye uygun bulmadım. Şöyle bir çukur biraz da biraz hafiften derin olsun dedim ki başka şeyler çıkarmasın, şey yapmasın öyle. Ah, ah. üç hafta önce de yani. Yani bu kadar bakabildim, üç hafta, üç hafta olmuş. Evet. Her nefis ölümü tadacaktır. Evet, bizim köpeğimizin ölümü de birilerinin attığı yemeğe koyduğu zehirden oldu herhalde. Öyle ecel değişik değişik şeylerle geliyor insana, hayvana, canlıya diyelim. Böyle. Bu da son hali. İyice üzerine gömdüm, ezdim toprağa şey olmasın diye bayağı bir yığdım.
Rahat rahat uyu artık. Pekmez kardeş. Hadi. Ne olur ne olmaz diye de arkadaşlar bu bölgeyi şöyle köpeğin olduğu kulübenin etrafını kireçledim. Toprağı da biraz kazacağım, hafiften alt üst edeceğim. Ee, bir daha kireç atacağım sonra üzerine. Çünkü burada ördeği, kazı, tavuğu hepsi geziyor.